Adını koydular pankreas kanseri ve gönderdiler. Bunun tedavisi yoktur diye.
Televizyonu da çevirdik kapıya taraf, dışarıda oturuyoruz. Hocamızı dinliyoruz. Benim valizimi hazırla. Herif ne yapacağım valizini? Ben yarın uçacağım ha.
Televizyonlarda izledikten sonra <clears throat> Sayın hocamızın anlatım tarzıyla ben bunu kabullendim. Bu defa çok şükür Allah'a çok etkisini gördüm. Bütün bende mevcut olan hastalıkların bütünüyle tedavi gördüm.
Bizim hastamız yol atamadan, adım atamadan terleyen adam bu fitoterapiyi uyguladıktan sonra vurduğu yolu şaşarsın. Ben bile gidemezdim.
Tahlillere başvurduk, doktorumuza başvurduk, tahlilleri yaptırdı. Sen dedi çok çok iyiye doğru gittiğini söylediler.
Uyguladıktan sonra %99 diyebilirim ki yüzü Mevlam bilir. Ben %99 diyeyim. Daha ne isterim ben bundan o yani? Hastamız yol vuramazdı, şey edemezdi. Şimdi de diyor ki ne? Teşke emekli, sakatlıktan emekli oldu iş yerinden. Teşke emekli olmayaydım. Belki kendime göre iş verirdiler bana. Dedim ne yapacaksın sen işi? Senin işin sağlığındır. Ben başka iş istemem. Rabbim şükürler olsun onu bize ve evlatlarına bağışladı Rabbim. Ben daha başka hiçbir şey istemem. Elhamdülillah. Allah razı olsun. Bir kere değil, bin kere. Hocamızdan da sizden de.
Hastalık şeyimden dolayı yürüyemezdim. Efendime söyleyeyim. Şekil değişikliği vücutta, bedende şekil değişikliği oldu. Haliyle yan yürümeye başladım. Efendime söyleyeyim emekleyerek, efendime söyleyeyim yatakların içinde böyle büzülmüş vaziyette yatmaktı. Başka bir şey yok. Yani haliyle bitkisel ölü diyelim ona. O şekilde yan, yaslan, eğer bir yere affedersin bir yere gitme ihtiyaç molasını görmeye gidersen bile, ihtiyaca gidersen bile böyle yan yan veya iki kişi kolundan tutaraktan böyle. Bu şekilde bir hareketim vardı, bir fiziğim vardı o hastalık esnasında. Şimdi çok şükür Allah'a, binlerce şükürler olsun. Eski durumumu bilmiyorsun. Bir görsen şimdiki durumumla eski durumun arasındaki farkı artık derece koyamıyorum ben. Kendi kendime derece koyamıyorum. O kadar bir durumum vardı. Binlerce şükürler olsun.